Uğur Takı Tattoo'dan selamlar. Evet, fenomen dedemizi yapıştırıyoruz. Şöyle. Uğur Takı Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Bunları almak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine girerseniz oradan alabilirsiniz. Uğur Takı Tattoo'ya çıkın çıkın gelin dedik. Geldiler, yapıştırıyoruz.
Evet.
Wow. Güzel durdu ha.
Baya felaket durdu ha.
Çok güzel. Bu model çok güzel.
Vallahi.
Çok hoşuma gidiyor bu model.
Arkadaşlar, Uğur Takı Tattoo'ya gerçekten gelin. Gerçekten gelin yani. Baya felaket oldu.
Şimdi arka kameraya geçelim. Şöyle. Evet. Uğur Takı Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Çıkın çıkın gelin.